Ellerinden gel.
Zaten Türk kültürünü biz reddediyoruz. Hükümet olarak Türkiye'de Türk olan Türk demek suç oldu artık.
Gayet tabii, çünkü Milli Eğitim Bakanlığı doğrudan doğruya Batı'nın yazmış olduğu tarihten vazgeçmemek için ısrar etmektedir.
Geçen hafta onu işledik biz.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nda iki tane Yahudi, bir İngiliz, bir Amerikalı danışman var. Eğitim müfredatını üçü hazırlıyormuş, dördü hazırlıyormuş.
Zaten Atatürk'ün ölümünden sonra ilk yaptığı iş Amerikalıların Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim ne dairesidir o? Talim terbiyenin içine girmişlerdir. Talim terbiye.
Yani hocam işte İnönü de müsaade etmiştir buna ama.
Evet, müsaade etmiştir.
Etmeyecek.
Yani aslında 1938 senesi saat 9'u 6 geçmesinden itibaren Türkiye yerinde saymaya ve yavaş yavaş gerileye başlamıştır. İnönü zamanında ön Türk kültürü, kökenlerimizi, öz Türkçemizi aramak kenara atılmıştır ve hemen İnönü zamanında Latin kültürüne geçilmiştir. Ne münasebet. Yani bizim hiçbir kültürümüz yok. Birden Latin kültürünü suni olarak alacağız. Ve mesela Arapça teşrih dersi anatomi olmuştur. Onun yerine bütün bu kelimelerin yerine Türkçelerin aranması, zannedersem arandığı takdir bulunacaktır. Bunun yerine bütün Arapça olan deyimler ya da Osmanlıca olan deyimler bu sefer Latince olmuştur. Gene Türkçe kenara itilmiştir. Ve bugüne kadar geldik. Bugün bunları ortaya koymakla biz, en baştaki Hazım bir şeyi diyorum, ortaya koyuyorum. Bu konuda bizim araştırma yapmış olduğumuz araştırmalar alayla karşılanmaktadır.
Ama gerçek.
Hatta hakarete uğramaktayız. Bodrum'da bana şu herifin sesini kesin diye bağırmışlardır. Çünkü ben tarihçilerimizin bilmediği doğru noktaları ortaya koyduğum için Bodrum Kaymakamı zannedersem AKP'lidir. Türklerin Türk kültürünün ortaya çıkmasına engel olabilmek için yanındaki adama susturun şu herifi diye bağırmıştır ve beni susturmaya uğraşmışlardır. Durumumuz budur. Halbuki bu gibi, yani bir defa biz evrensel uygarlıkların kökeninde bulunuyoruz. Düşünün, böyle bir imkan Çinli'nin, Hintli'nin, Greklerin, Yahudilerin elinde olsa yeryüzünü patlatıp ortaya çıkarlar, değil mi?
Bir de bu bir belgedir. Yani sonuçta sahiplenme duygusu belgedir.
Evet.
Ya ileride bu belgeyle orada söz sahibi olabiliriz. Çünkü şimdi hocam bir tane yani geçmişi belli değil, yazarlıktan uzaktan yakından ilgisi yok. Bir kitap yazmış, kitabın kapağında mavi renk yapmış. Bütün Ermeni, sözde Ermeni işte soykırımı deniliyor ya.
Evet.
Onunla ilgili işte mavi kitap belgedir diyor. O zaman ben de bir şey yazdım, bu da belgedir. Anlatabildim mi? Yani bunlar gerçek belge.
Evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak gerçek belgeleri itiraz ediyoruz, reddediyoruz.
Efendim bir defa daima söylerim, <clears throat> bizde bir sınıf türemiştir, araştırmacı yazar diye.
Araştırmacı yazan denen birçok kişiler bu unvanı kendi kendilerine vermişlerdir. Ben araştırmacı yazar unvanı alabilmek için 7 sene çalıştım. Ben araştırmacı yazar değilim, bilimsel araştırmacıyım. Daima bu farkı ortaya koyuyorum.
Bilimselsiniz, evet.
Bilimsel araştırmacı.
Biz bilimsel olmayanıyız.
Evet.
<laughs> Evet.
Maalesef öyle çünkü genelde onların için çok değerli olanlar vardır. Fakat çoğunlukta bu araştırmacı yazarlar,
Beni nereye koyuyorsunuz? Ben de araştırmacı gazeteciyim şimdi.
evet ama o başka.
Araştırarak yazıyoruz, bakıyoruz.
Yalnız yazdıklarınız bilimsel değeri varsa sizden istifade edebiliriz.
Yani.
Biz bilimsel araştırmacı olanlar
Evet. Biz şu an günlük siyaseti araştırarak yazıyoruz.
o başka. Şimdi tarihi bu araştırmacı yazar olan kişiler canlarını istedikleri kitapları alıyorlar.
Tarihi değil.
Oradan canlarını istedikleri gerçeği ortaya koyuyorlar.
O sizin söylediğiniz alıntı yapanlar. Genelde yani.
Evet. Ama bunlar
İstediğini ama dış bölge şeyin dış güçlerin yönlendirmesiyle mesela şu altını çizdiğiniz belgeleri onlar kabul etmiyorlar. Neden? Çünkü dış güçlerin iç uzantıları onlar.
evet. Doğrudur. Doğrudur. Yani bütün araştırmacı yazarları itham etmiyorum. Onların her şeye rağmen biz bilimsel araştırmacı olduğumuz için o kitapları okuyoruz.
Evet.
Onların içinde çok mühim şeyler var. Fakat %80 onu yazan kişi kendi gerçeğini arıyor, esas bilimsel gerçeği arayacağını. Onun için araştırmacı yazar deyince iki tane sual işareti koyuyoruz.
Evet.
Ama bilimsel kişi olduğumuz için bilimsel şüpheyle araştırmak mecburiyetindeyiz.
Zaten bunlar kaynaklardan alınan, yani tarihi kaynaklardan alınan bir belge bunlar.
Allah. Evet.
Bu tarihi kaynaklardan belgeleri alıp da gün ışığına çıkartmak hayli zahmet istiyor. Bir de arkeolog, yani bu tür araştırmalar 3-5 yılda olacak değil, uzun yıllar ve sabır isteyen bir araştırma.
Ben 1962'den beri yapıyorum.
Buna rağmen bu araştırmaların doğruluğunun da bilinmesine bilindiği halde gene kabul edilmiyor. Neden kabul edilmiyor? Çünkü sizin konunun başında belirttiğiniz, altını çizdiğiniz ne var? Türkiye'ye gerçek Türk tarihi okutulmuyor. Çünkü gerçekten gerçek Türk tarihi okutulursa insanlar uyanacak.
Gayet.
Avrupa Birliği, Amerika ve dış güçler, İsrail, bunlar Türkiye üzerinde bir takım emellerine ulaşamayacaklar.
Gayet tabii. Gayet tabii.
Bu biraz yakın şeye girdik, siyasete girdik. Ötekine bakalım hocam.
Şimdi efendim, <clears throat> Etrüsklerin Hürriyet Gazetesi'nde yazdığı gibi Anadolu'dan hareket ederek İtalya'ya gittiği iddia ediliyor. Ve bunun için deniliyor ki, Herodot söylüyor bunu, Tirhenos adlı bir prens vardı deniliyor, Tirhenos. Bunun idaresinde Anadolu Türkler, Anadolu'lu kişiler şeye gittiler. İtalya'ya yerleştiler diyorlar. Tirhenos yanlış okunmuştur. Tirhenos aslında Turkan olacaktır. Turkan da kişi adı değildir, mevki adıdır.
Sancak Bey demektir.
Turkan.
Turkan. Demek ki bir Turkan idaresinde Anadolu'dan kalkan, Batı Anadolu'dan kalkan, Batı Anadolu Türkler İtalya'ya gitmişlerdir. İddiaya göre bunların Etrüsk olduğu iddiayı söyleniyor. Halbuki